Herkese selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Videoma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Yeni bölümde DH'da neler yaşanacak? Deha dizisinde efsane bir bölümü daha geride bıraktık. Oyuncu kadrosuyla gerçekten bizleri ekranlara kilitlemeyi başardı. Sezona da muhteşem giriş yaptı. Peki sizler arkadaşlar Deha dizisinin reytingler nasıl gider ve oyuncu kadrosunda vedalar bizi bekliyor olacak mı? Şu anlık arkadaşlar bir veda beklenmiyor. Hakim karakteri vedası gerçekleşebilir. Öte yandan bizleri tabii ki de İskender konusu da çok konuşuluyor. İskender'in daha var arkadaşlar. Başrol oyuncularından birisi İskender karakteri ve gayet de başarılı gidiyor. Sizler de Deha dizisinde İskender karakterini nasıl buldunuz? Fikir ve düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Efsane bir karakter gerçekten Yargı dizisindeki performansıyla da bizleri ekranlara kilitlemeyi başarmıştı. Deha dizisinde de gerçekten bizleri mest etmeyi başardı. Detaylar geldikçe de Deha dizisiyle ilgili sizlerle paylaşım yapmaya devam edeceğim. Dediğim gibi arkadaşlar yeni sezona bomba bir giriş yaptı ve gayet de iyi gidiyor. Merak etmeyin, herhangi bir şekilde erken final olması gerekli olacağını düşünmüyorum. Detaylar gelir gelmez de diziyle ilgili sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Bir sonraki videomuzda görüşelim. Sağlıcakla kalın.